Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oyun oynayacağız. Crazy Games'e giriyoruz arkadaşlar. E, oradan <laughs> işte oradan oyun seçin arkadaşlar. Arkadaşlar ne oynayalım? Bakın burada bir sürü birbirinden farklı oyunlar var arkadaşlar. Güzel güzel. Arkadaşlar şu Doors yok ya. Arkadaşlar hangisine gireyim sizce? Arkadaşlar Pepper nokta i o'ya giriyorum ben. Pepper nokta i o iki. Arkadaşlar yeşil olmasın ya.
Efendim.
Ya ben öbürküleri açmamıştım.
Tamam. Efe, efendim canım.
Niye? Bu, bu bilgisayarı tekrardan şey mi yaptılar ya?
İyiyim canım. Ne yapayım? Öyle seni almaya geldim de
Neyse. Yenilediler mi?
Gerçekten hadi bakalım anne.
Ya Habibi.
Hı. Hı.
Arkadaşlar izliyorsunuz değil mi?
Sen bilmiyorsun nasıl olduğunu.
Ben sizin için izleyin diye bunları böyle şey yapıyorum.
Ben
Oyunun ismini söylerim size. Pepper nokta i o, Paper nokta i o, Paper nokta i o
Hı hı. Ha, çok iyi. Aha.
iki. Gördünüz zaten ismini oyunun.
Tamam canım, geliyorum.
Görüyorsunuz.
Oya.
Arkadaşlar çok zamanım yetmediği için videoyu kapatıyorum. Bay bay.